Evet, merhaba arkadaşlar. Tuncay Kahraman YouTube kanalından yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün bütün kuşçular için faydalı olduğunu düşündüğüm bir video yapacağım. Olacağını düşündüğüm için diyelim. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunu, bu bahsedeceğim konuyu bir ortak kümesi düzenini incelerken, videolarını incelerken fark ettim. Sonra düşündüm. Hakikaten yani bu ortak kümeste uygulanan sistem orada kayıplarının daha az olduğunu bana gösterdi. Çünkü bir karantina süreci var. O karantina sürecinde postaların, yavru postaların sağlıklı kalması, suyu bulabilmesi çok önemli arkadaşlar. Yani zaten bir posta güvercini suyu bulmakta zorluk çekiyorsa, suyu bulamıyorsa gerçekten sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ben bunu kendi kümeslerimde de fark ettim. Ortak kümesteki suluktan bahsedeceğim arkadaşlar. Yani o suluğu bulamayacağımı düşünüyorum. Yani Türkiye'de olacağını zannetmiyorum. Benim izlediğim o ortak kümes, ismini de unuttum. Bulabilirim tekrar videoyu ama yani büyük bir ihtimalle böyle Meksika tarafında bir ortak kümesti. Yani tahminim, yani tam neresi olduğuna iyicene bakmadım. Ben sadece oradaki yapılana iyicene odaklandım. Ee, konu da şuydu arkadaşlar. Bakın hemen şimdi bizim suluklarımız bu şekilde. Böyle şu gözenekleri dar. Yani yavru güvercinler buradan kafalarını sokup bakın şöyle su içmekte birçoğu zorlanıyor. Hatta birçoğu suyu bulamayınca kırılıyor. Ee, rahatsızlanıyor. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Ben şu parçalarını şu işaretlediğim yerden canavarla kesip şu bölmeyi, yani şu bölmeyi yok edip şu alanı büyütmek istiyorum. Yani o gördüğüm suluk da gerçekten büyüktü yani. Bu yavru postalar kafalarını çok rahat bir şekilde sokup suyu içebildikleri bir sistemdeki bir suluktu yani. Hoşuma gitti. Ben de düşündüm. Hakikaten kendi kuşlarımda da bunu fark ettim. Bazen yavru kuşlarım suyu bulamadığı oluyor. E, hatta ben açık kap koyuyorum. Yani açık kaptan da içsin diye. Sonra illaki bulur diye. Ama o da uzun sürebiliyor. Bazen kuşlar kırılabiliyor. Böyle bir şey düşündüm. Böyle buradan çizik attım arkadaşlar. Şimdi kesip canavarla şu parçalarını üç tane yerden bir, iki, bakın arkadaşlar. Şöyle yazayım ben buraya. Bu bir, bu iki, bu üç. Burada üç yazıyor ama tam gözükmüyor. Yani demek istediğim şu üç parçayı alacağım. Şöyle işaretlediğim yerlerden keseceğim. Ee, yavru postaların suya ulaşmasını e, bir nevi kolaylaştıracağını düşündüğüm için e, bu videoyu yapmaya karar verdim. E, sizle de paylaşmak istedim. E, ben daha önce bunu yapmadım, ilk defa yapacağım. Ama bana mantıklı geldi. E, bunu kesip güvercinlerimde uygulayacağım. Bir işlemi yapayım, bitireyim. Tekrar sizle. Suluğumuz burada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle çıkarayım. Bakın suluğu. Şöyle üç gözünü genişlettim. üç tane de şuradan parçayı bıraktım. Gözler böyle genişledi. Şimdi bu parçaları buradan zımpara yardımıyla temizleyeceğim. Yani yavru postalarımızın e, suluğu rahat bulabilmesi için, yani suyu daha rahat bulabilmesi, daha rahat su içebilmesi için böyle bir işe kalkıştım. İnşallah faydalı olacaktır. Ben olacağına eminim. Çünkü çok darken sıkıntı yaşayan hayvanlar böyle geniş bir sulukta çok daha rahat içecekler. Buna eminim. Ee, şimdi bu suluğu iyicene temizleyip şu parçalarını burayı zımparalayıp içine su doldurup kuşlarımızın önüne bırakıp su içerken de çekimini yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle şu şekil genişlettik. Evet arkadaşlar, bir de suluğumuzun bu vidon kısmında şu bölgeden bakın arkadaşlar, şu kıvır yuvarlak olan çıkıntılı kısımdan bu kısım şuradan bir tane de delik açıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Neden bir tane delik açtığımızı. Çünkü şunu şu şekil içine takıp sonra ters çevirdiğimizde e, su kısmı şuraya kadar geliyor. Bakın şu iza, şu beyaz olan kısım buraya takıldığında şu hizaya kadar geliyor su. Biz bu seviyesini biraz daha yükselteceğiz. Açtığımız delikle şu kısma kadar gelecek. O yüzden şuraya da matkapla bir delik açıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın. Matkapla şuraya deliği açtım. Şöyle. Net bir şekilde görün. Bu suluğun içindeki su seviyesini biraz daha yukarıya taşıyacak. Şu bölgelere gelmesini sağlayacak. Su taşmaz arkadaşlar. Ondan korkmayın. Şimdi takacağım ve kuşlarımın önüne bırakacağım. Bakın nasıl su içiyorlar. Evet arkadaşlar, salma içerisindeki suluğumuzun yeri burası. Bakın ağzı genişlediğinde şu şekil bırakıyorum. Hem bu bölmeden gelen kuşlar rahatlıkla içiyor, hem de bu taraftan gelen kuşlar şöyle geldiği zaman rahatlıkla içsin diye. Şimdi kuşlarımızı bir yemleyelim. Su içerken görüntülerini size paylaşacağım. Evet arkadaşlar bakın. Su içmeye geldiler. Bakın. Gerçi bunlar büyük kuşlar. Önceki küçük delikten de su içiyorlardı ama bu suluk genişleyince çok rahat içmeye başladılar. Bakın. Evet. Ürktüler, kalktılar. Bakın suyun seviyesini de göstereyim arkadaşlar size. Yani şöyle ekran netleşsin. Bakın görüyorsunuz delik şurada. Su seviyesi de şurada arkadaşlar. Bakayım.
Evet arkadaşlar, sulukların ağız kısımlarını genişletmiştik.
Evet, şurada.
Bakın çok rahat bir şekilde yavru postalarımız o geniş olan ağız kısmından kafasını sokup rahat bir şekilde su içiyorlar. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir çekirgenlik var. Bir çekiniyor yavru. Yavru kuşlarda bu olan bir şey. Bakın buldu. Bakın kana kana su içiyor. Evet. Şimdi bu ağız kısmı geniş oldu mu çok güzel bir şekilde rahatlıkla suyunu içebiliyor yavru kuşlarımız. O yüzden bu sulukların ağız kısımlarını size tarif ettiğim gibi kesip genişletebilirsiniz. Ekran biraz güneşli olduğu için arkamdan güneş vuruyor. Görüntü biraz artık nasıl çıkıyor? Şu anlık ben görebiliyorum. Siz de görüyorsunuzdur. Kuşlarımız şu an yem yiyor. Yavru postalarımız suluğun arka kısmında yemlik var.
Yem yiyen su içmeye geliyor. Ne kadar rahatlıkla su içtiğini siz kendiniz görüyorsunuz. Bakın bir tane daha içti. Şu ekranın sağ tarafında hala içiyor bir. Şu an kafasını çıkardı. Bakın. Evet, çok rahat oldu. Evet. Sizlere de bu yöntemi tavsiye ederim arkadaşlar. Uygulayın, yapın. Faydasını görürsünüz.